Burası Mardin Dara Antik Kent Zindanı. Neredeyse en az otuz kırk metre yerin dibine yapılmış korkunç bir yer. Hangi emeklerle yapılmış? Gerçekten hayran duyulacak bir işçilik, bir sanat var. Demek o dönemin cezalı insanlarını bu zindanlarda hapsediyorlarmış. Çok da soğuk, serin, tamamen taş, taştan örülmüş. Kim bilir hangi medeniyete ait onu bilemiyoruz ama muhteşem bir işçilik ve sanat, gezmeye, görmeye değer yerler.